İlköğretim Okulu'nda üç K sınıfında e, Simay Soğuksu'nun annesiyim. Biz daha önce Doktor Gani İlköğretim Okulu'ndaydık. Fakat dört artı dört sistemi nedeniyle Hürriyet'e taşındık. Bakanlığa göre, bakanlığın talimatına göre öğrenciler ve e, öğretmenleriyle beraber taşınacaktı. Fakat e, öğrencilerimiz Hürriyet İlköğretim Okulu'na gittiler. Öğretmenlerimizin atamasını başka bir yere yaptılar. Bu konuda e, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan destek istiyoruz. Yardım istiyoruz. Bunun düzeltilmesini istiyoruz. Öğretmenlerimizden vazgeçmek istemiyoruz. Çünkü çocuklarımız okula gitmek istemiyorlar.
Şu anda dersleri
Şu anda evet eski öğretmenlere derse giriyor. E, fakat çok kısa bir zamanda gireceğini söyledi. E, bunu duyan çocuklar okula gitmek istemiyorlar. Ve yarı yılda, dönemin yarısında çocukları bırakıp gitmek çok mantıksız. En azından bir eğitimlerini tamamlasınlar. Sınıfın öğretmenleri.
Hangi sınıflar bunlar?
E, üç K, iki L, bir M, dört K.
Hangi öğretmenlerin gelmesini istiyorsunuz?
Ee, Nilgün Özbek üç K. Piraye Hanım, Piraye soyisim Karamanoğlu, Dilek Dikici, Arzu Bilgin.
Nilgün Hanım. Karamanoğlu.
Ve bütün bu yanlışlık Milli Eğitim'den dolayı ortaya çıktı. Bu yanlışlığı düzeltmelerini istiyoruz. Çocuklarımızı harcıyorlar.
Yani diğer sınıf öğretmenleri
Eylem.
Eylem?
e, öğrencileriyle taşındı.
Soğuk su. Soğuk su.
Ama bizim öğretmenlerimiz tayin olmadı.
Bütün sınıflar öğrencileriyle taşındı, öğretmenleriyle taşındı. Bizim dört öğretmen maalesef aramızdan ayrılmak zorunda kalıyorlar.
Bir mağduriyet daha ortada. Biliyorsunuz dört artı dört artı dört eğitim sisteminin yıllardan beri uygulamada hem öğrencileri hem velileri hem de öğretmen arkadaşları mağdur edeceğini söylemiştik. Bu da en somut örneği. Hem İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hem İl Milli Eğitim Müdürlüğü yetkililerinin bu konuda sorumlulukları var. Ama nedense hiç kimse sorumluluğu üzerine almak istemiyor. İl ilçeye, ilçe ile üzerine atıyor. Sanki ortada hiçbir problem yokmuş gibi. İşte problem bu çocukların geleceği.